Sallu alel Habib sallallahu teala ala Muhammed. Evet sevgili kardeşlerim. Behlül dana Hazretleri ve Harun Reşid kardeşi. Namazla ilgili bir kıssa da anlatalım inşallah. Bunlar bize kıssadan hisse almayı hepimize Allah nasip eylesin inşallah. Bir gün Harun Reşid Behlül dana Hazretlerini huzuruna davet eder. Ya Behlül, namaza gidenleri bu akşam iftara davet et inşallah. Gelsinler, bugün bizim davetlimiz olsun. Behlül, Behlül dana Hazretleri peki olur der. Ve akşam olur camiye gider. Namazı kılarlar ve namaz kıldık, kılındıktan sonra Behlül dana Hazretleri kapıya çıkar. Namazdan çıkanlara sorular sorar. Soruları sorduktan sonra bir grup kimseyi alır, Harun Reşid'in huzuruna gelir. Tabii ki Harun Reşid bu olayı görünce şaşırır. Ya Behlül, bu ne? Ben size söylemedim mi? Namaza, namaza gelenleri al gel. Deyince Behlül dana Hazretleri buyurdu ki, efendim siz camiye gelenleri alıp gelin deseydiniz hepsini alıp gelirdim. Ama siz bana namaza gelenleri alın gelin deyince bunlar kıldı. Bunlar, bunlar alıp geldim. Harun Reşid söyler, ya Behlül bu da ne demek deyince, efendim akşam namazını imam kıldırınca namazdan sonra ben caminin kapısında onları bekledim. Ve onlara sordum. İmam birinci rekatta ne okudu? İkinci rekatta ne okudu deyince sadece bu getirdiğim kimseler bildi. Diğer kimseler bilemedi. Bundan dolayı namaza kılanları, namaza gelenleri alıp huzuruna getirdim. Evet arkadaşlar, namazda hakiki şekilde namaz kılabilmeyi hepimize Allah-u Teala nasip eylesin inşallah. Bu kıssalardan hisseler almayı nasip eylesin. Evet arkadaşlar, namazda kimin huzurunda olduğumuzu unutmamamız lazım. Namaz mümin miracıdır. İnşallah Allah-u Teala'nın dinine, ibadetlerine önem verelim inşallah. Öncelikle kendim ve bütün ümmeti Muhammed'e hakkıyla namaz kılanlardan olmayı nasip eylesin. Sallu alel Habib sallallahu teala ala Muhammed.